Gelin basit bir ilkokul matematiği yapalım. Hesap makinenizi çıkarın. Hayalinizdeki o evin, o arabanın ve finansal özgürlük dediğiniz o emeklilik hayatının toplam maliyetini yazın. Şimdi bunu aylık kenara atabildiğiniz dikkat edin. Kazandığınız değil, harcamalardan sonra kalan net tutara bölün. Sonuç ne? Hesap makinesi muhtemelen seksen beş yıl diyor. Yani özgürlüğünüzü satın alabileceğiniz gün muhtemelen mezar taşınızın dikildiği günle aynı. Peki sistemin matematiği neden tutmuyor? Çünkü size öğretilen denklem baştan aşağı hatalı. Size zaman eşittir para dendi. Yani paranızı arttırmak için zamanınızı satmanız gerektiği öğretildi. Ama unuttuğunuz basit bir fizik kuralı var. Zamanınız sınırlı. Günde yirmi dört saatiniz var. En iyi ihtimalle bunun on ila on iki saatini satabilirsiniz. Tavan belli. Geliriniz biyolojik saatinizle sınırlı. İşte buna fare yarışı diyoruz. Siz daha hızlı koştukça, yani daha çok mesai yaptıkça çark sadece daha hızlı döner. Ama siz bir santim bile ilerlemezsiniz. Çünkü sattığınız şey üretiminiz değil, hayatınızın saatleri. Ve işvereniniz bu saatleri toptan alıp perakende olarak kat be kat fazlasına satıyor. Aradaki fark, o, onun zenginliği. Sizin payınız ise sadece hayatta kalma maliyetiniz. Diyelim ki bir şekilde para biriktirdiniz. Bu sefer karşınıza görünmez ortak çıkar. Enflasyon. Siz bankada yüz birim saklarken, sistem her yıl o paranın alım gücünden gizlice bir parça koparır. Siz parayı kumbaraya atarsınız, devlet ise parayı matbaaya atar. Para basıldıkça sizin emeğinizin değeri erir. Koşu bandında durduğunuz an geriye düşersiniz. Yani yerinizde saymak için bile koşmak zorundasınız. Peki bu matematiksel saçmalığı fark ettiğiniz halde neden çıkamıyorsunuz? Çünkü sistem size altın kelepçeler taktı. Kredi kartı taksitleri, ev kredisi, araba borcu. Özgürlüğünüzü ipotek ettirip karşılığında size statü sembolleri sattılar. Patronunuza hayır diyemezsiniz çünkü ayın on beşinde ödenmesi gereken bir senet boynunuzdaki tasmayı tutmaktadır. Zenginlerin bildiği ama okulda size öğretilmeyen sır şudur. Zenginler zamanı satmazlar. Onlar zamanı satın alırlar. Onlar uyurken para kazanan sistemler kurarlar. Siz ise uyanık olduğunuz her saniye başkasının sistemini finanse etmek için çalışırsınız. Denklemdeki X sizsiniz ve ne yazık ki bu denklemde X kazanmak için değil, elenmek için tasarlanmıştır. En büyük yalansa emeklilik masalıdır. Size diyorlar ki, hayatının en enerjik, en sağlıklı, en güzel kırk yılını bize ver. Karşılığında eklemlerin ağrıdığı, gözünün görmediği ve enerjinin bittiği son on yılda özgür olabilirsin.
Bu bir takas değil, bu bir dolandırıcılıktır. Hayatınızın ana yemeğini patrona verip artıklarıyla doymaya çalışıyorsunuz. Kurumsal merdiven dedikleri şey de bir illüzyondur. Yukarı tırmandıkça manzara güzelleşmez. Sadece düşüş mesafesi artar. Müdür olursunuz, maaşınız artar. Ama sorumluluğunuz ve stresiniz de artar. Altın kelepçeleriniz elmastan kelepçelere dönüşür. Ama hala kelepçedir. Peki bu hapishaneden kaçış tüneli nerede? Cevap denklemde gizli. Gelirinizi zamana bağlı olmaktan çıkarıp değere veya sonuca bağlı hale getirmelisiniz. Bir cerrah saatini satar ve zengindir. Ama ameliyat yapmazsa geliri sıfırlanır. Oysa bir hastane sahibi o sırada golf oynasa bile para kazanır. Çünkü o zamanı değil, bir sistemi satıyordur. Zenginlerin dili farklıdır. Onlar varlık ve yükümlülük arasındaki farkı bilirler. Aldığınız o yeni araba bir varlık değildir. Cebinizden benzin, sigorta ve bakım parası yiyen bir canavardır. Yani yükümlülüktür. Özgürlüğe giden yol, cebinize para koyan şeyler, hisse senedi, dükkan, telif hakkı, dijital ürün, biriktirmekten geçer. Cebinizden para alan şeyleri değil. Şanslısınız. Tarihin en büyük fırsat çağında yaşıyorsunuz. İnternet. İnternet size kendinizi kopyalama şansı verir. Bir kod yazarsınız, bir video çekersiniz veya bir kitap yazarsınız. Siz uyurken o kod çalışır, o video izlenir, o kitap satılır. Bunlar sizin dijital askerlerinizdir. Siz tek başınıza yirmi dört saat çalışabilirsiniz. Ama dijital ordunuz sonsuza kadar çalışabilir. Ancak sermaye biriktirmek için önce kanamayı durdurmalısınız. Minimalizm bir moda akımı değil, bir kaçış stratejisidir. Harcamalarınızı kıstığınız her kuruş, patronunuzdan satın aldığınız bir dakikalık özgürlüktür. İnsanlara zengin görünmeye çalışmayı bırakın. Zengin görünmek için harcadığınız para, zengin olmanızı engelleyen şeyin ta kendisidir. Bu anlattıklarım bir gecede olmayacak. Yarın istifa edip milyoner olmayacaksınız. Ama bugün sadece bir saatliğine Netflix izlemek yerine size uyurken para kazandıracak o yan işi, side hustle kurmaya başlayabilirsiniz. Bir blog yazısı, bir tasarım, küçük bir yatırım. Zincirin ilk halkasını bugün kırın. Sistem sizi köle olmanız için eğitti, evet. Ama kafesin kapısı aslında kilitli değil. Sadece itmeniz gerekiyor. Fare yarışından çıkmak bir banka hesabı durumu değil, bir zihin yapısı durumudur. Ve siz artık bu sırrı biliyorsunuz. Eğer bu videoda anlatılanlar zihninizde bir ışık yaktıysa, bu sadece başlangıç.
Sistemin açıklarını, paranın psikolojisini ve hayatın hilelerini anlatmaya devam edeceğim. O yüzden zincirlerinizi kırmanıza yardım etmem için abone ol butonuna tıklayın. Yarın değil, şimdi. Görüşmek üzere.